Selamun Aleyküm Yıldaşlar 4. Ekteber 2025. yıl Elen geç ağlayla Sap sarı olup çıtırıp Kaçıra olup Bakat dumanında Kaçı ağlayla Şöyle kambayında Gelesen de teklif ettik Pişip meşe ağlayıp Pişmek mi Şuna kombaynçı bile kombaynçıla bile de görüp benim de çağır varla. Ben geldim. Sap sarı olup pişti. Şal. Şalını şalını seyrek ekse baş sulu olup para var da şimdi. Denes iyi de iyi de olup yine. Şalını seyrek ekiş gerek yine şimdi. Aralıklarını. Kötkesi arasını bir karış bir karış aras. Baş, başı iri, deniz iri. Kilo abası çıkıyor, kork para var <laughs> adam şalını kalın saçadı, başçımının iri bir başçı ulluğu muydu? oladı, kelta oladı, birinci seçkiye köp atadı. Onunkini normalde saçka, evet, ne bu, ne el şalı. Bir karıştı, ne ellengen, orasını... apechkalangan si pechka pechka urgansh šala... zo'r bo'ladi santenerni zo'r bo'ladi like, burunchi ham yaxshi bo'ladi lekin buni mashinkada o'rdilinadigan bo'lsa xudo xohlasa biruv yigirmalik mashinka bo'rsa to'rt qatorni bir qatorga tashlasa kombaynni подворчик olib chiqadi h egasini mehnati kam bo'ladi kuda bosish mehnati kam bo'ladi kombaynni yovoda yuborish mehnati kam bo'ladi ko'p удобный tomonlari foydali tomonlari ko'p sho yaxshi quriydi talaka bossam xaraza chiqarsam удобный bo'ladi shunday yupqa qitib tashlab chiqsa qurib turadi xaraza chiqarib sotib oversam bo'ladi tayyor bo'ladi xarazga olib borib yoyib quritib yurish shart emas bir layk bosib Komentarya yazıp güzel işlerinizi sorumuz. Musafurda yurttaşlarımızdan kızı kaldı. Dekançılıktan çıkıyor. Deken de kızı kaldı. Dekançılıklara zor büyüdü. Hem de dekançılık. Şalım, meyve, çive, karuz, koğun, Zor. Bu yine Hıyva-Hazarız yolu. Çekin ben. like bas güzel güzel de varsa la kamera interi yazı varsa la güzel şey. işlerinde hmm. işte bak öptürmüz buradan gelince bereket baktasına bir millenem kırmanla bereket baktaları dolup köp para versin yaxşı, yaxşı güllə toylarda yürüsün iş toyları, nə şarlıları, dekançılıqları. Mesela buradaki dostlarımıza Sağaman Bağrasına Ailesini alalım Ailesini Bağrana Sağaman yetip gelişsin Like, pass, bize işleyin sorumuz Hizmetlerimiz